Sevgili arkadaşlar, son bölümde tekrar beraberiz. Konuğumuz Göktuğhan Argın. Ee, Göktuğhan, son bölümde de biraz futbol konuşalım. Fenerbahçe e, iyi gitmedi evet bu sene ama çok ciddi hakem hataları oldu. E, bunlar tabii zaman içinde unutuluyor bu hakem hataları. Herkes e, görünen şeye bakıyor. Fenerbahçe ne zaman kafasını kaldırsa birileri vuruyor kafasına. Medyada bunu görmezden geliyor. Zaten bizim bu anlattığımız konuların ana fikri de bu. Yani sonuç olarak Fenerbahçe aleyhine bir şey yaptığın zaman medyada tutunabiliyorsun. Lehine yaptığın zaman tutunamıyorsun. İşte sen örneksin, ben örneğim. Bir iki tane daha örnek belki sayabiliriz, belki sayamayız. Çok zor ama e, spor medyası objektiflik adı altındaki o zehir yanlış. Halbuki gerçekte objektiflik değil yani o. Objektiflik adı altındaki o zehirle zehirliyorlar insanları. Kandırıyorlar ve bunu Fenerbahçelileri de katıyorlar. Şimdi ee, en beğendiğin gazeteci kim? Sana birkaç soru sorayım bakalım.
<laughs> Ee, abi tabii öncelikle senin bu camiada, gazetecilik camiasındaki cesaretini beğeniyorum.
Estağfurullah.
Cesareti, cesur bir gazetecisin. Gazeteci cesur olmak zaten. Seni söyleyebilirim.
Estağfurullah.
Ee, Feridun abi de o hem yaşına hürmet hem de yaşadıklarına hürmet. Onu da beğenen biraz.
Evet.
Spor camiasında e, Mehmet Demirkol hem yorumcu kimliğiyle onu da biraz e, bu şeyi alabilirim. E, ama yorumcu olarak da yine bizim camiada Rıdvan Dilmen, Rıdvan abi, e, sen e, ve tabii ki e, şey olarak futbolla işte futbol döneminde, transfer döneminde Yağız kardeşimiz de e, hızlı.
Estağfurullah. Evet.
Onu koy, koyabiliriz. Ee, yine Kenan da bizim temiz bir kardeşimiz. Onun da yayınları güzel. Kenan Pamuk.
Kenan Pamuk. Evet, T R T'den.
Ona, onu da beğenirim. Şimdi böyle yani çok da şey yapamıyoruz. Ee, şimdi uzakta kaldık. İsimler de gelmiyor aklıma ama
Evet. Peki Acun, Acun Ilıcalı bir spor kanalı kuracakmış, seni de alacakmış falan filan diye bir şeyler okudum. Var mı o işin aslı astarı?
ya e, öncelikle Acun abiye tabii ki Göktuğhan demedi ama o dönemde bir açıklaması olmuş herhalde. Ben de internetten okudum.
Evet.
Fenerbahçe'ye yapılan haksızlıkları takip ediyoruz. Fenerbahçe'li olup Fenerbahçe hakkını savunanlar işsiz kalıyor tek tek.
Evet.
Bir kanal açınca onlara kapımızı açacağız demiş. Allah razı olsun. Doğruysa Allah, yanlışsa da öyle bir düşüncede olduğunu biliyoruz. Yani öyle bir açıklama yapmadıysa da öyle bir insan olduğunu biliyoruz. E, T V sekizi kurdu, başarılı oldu. Cesareti muhabirlikten geliyor. Fenerbahçe muhabirliği yaptı bizim gibi.
Sokaktan geliyor yani sahadan gelen bir isim. E, çok da başarılı oldu, büyüttü. Artık bir medya patronu. E, yaptığı programlar dünya çapında izleniyor. E, Türkiye'de N T V kapandıktan sonra bir tekelleşme oldu. Yani bir yok yani artık spor e, rekabeti yok. E, ya bizdensin diyorlar ya bizden değilsin diyorlar. E, Acun Ilıcalı T V sekiz buçuk spor kanalı yapacak dediler. Ya Acun abi böyle bir şey yaparsa şunu söyleyeyim. Tir tir titriyorlar. Yani bazıları tir tir titriyor. Buradan Acun abiye de selam göndereyim. Yani açtığı an knockout olacaklar. Şu anda psikolojikmen knockoutlar. Ya bizi işe almasın ama açsın şu spor camiası bir spor kanalı nasıl yapılır izlesin. Eminim ki orada sadece Fenerbahçelilik yapmayacak. Galatasaray'ı da konuşturacak, Beşiktaş'ta konuşturacak, Trabzon'da konuşturacak, Fenerbahçe'yi de konuşturacak. Ama Fenerbahçe'yi niye çok konuştun, şey Fenerbahçe'yi niye konuştun diye kimseyi işten atmayacak. Galatasaray'ı niye konuştun diye işten atmayacak bir medya patronu olacağını düşünüyorum. Medya patronu Acun abi. O yüzden şu anda duydukları an titrediler. Çünkü reklam şimdi spor camiasından geliyor, işin mutfağından geliyor. Bütün ustalar ona gider. Bütün iyi malzemeler, sebzeler, meyveler ona gider. Güzel bir sofra olur yani eğer bir spor kanalı kurarsa. Bize de ekmek verirse canla başla e, yani muhabir olacaksın deseler yaparız yani. Canla başla çalışırız. Yani şunu da söyleyeyim. E, Twitter'dan yazıyorlar ya Ali Koç'u çok e, işte övüyorsun da işte yalakalık yapıyorsun da Fenerbahçe T V'ye mi göz kırpıyorsun? Bak şunu söyleyeyim. Fenerbahçe'den ben bu zamana kadar hep verdim. Fenerbahçe'den bir çiğit almadım. Bir çiğit. Bir çiğit almadım. Ki biz öyle insanlarız. Ferasetli insanlarız. Biz sevdiklerimize Fenerbahçe T V'ye işe gireceksin diye mi yapıyorsun? Bakın o, o logo, o kanal çok özeldir, kutsaldır benim için. Ben o kanala ne girme talebinde bulundum, öyle bir düşüncem de yok. Ne de bana ne başkanın ne yöneticilerin ne de öyle bir talebi oldu. Bunu da altını çizelim Ahmet abi. Bir şey yazdığım zaman Fenerbahçe T V'ye göz mü kırpıyorsun? Yok arkadaş, ilan ediyorum. Ben Fenerbahçe T V'de çalışmayı hiç düşünmedim. Ama Allah nasip ederse de e, nasibin önüne geçirmez. O e, şerefli armanın altında gururla görev yapma, yapmayı da biliriz. Yani davet ederlerse gideriz ama olmadı. Yani benim şu anda evet iki tane önemli teklif var. Onu da söyleyeyim. Kariyerime devam edeceğim. Spor e, e, camiası. Önce bana dediler ki yani şu anda iki tane spor e, konusunda teklif var. E, normal haber kanalı, eski e, altı yıllık kariyerim vardı muhabirlik, haber gazeteciliği. Bana gel yap diyenler oldu. Gitmedim. Ben inadına sadece Fenerbahçe düşmanları gördüğüm için, bakın yine söylüyorum, altını çiziyorum. Fenerbahçe düşmanlığını gördüğüm için bu camiada kalacağım. Beni yıldıramadınız, yıldıramayacaksınız. Geri geliyoruz. Daha güçlü geleceğiz Ahmet abi. Daha güçlenerek geleceğiz. İki önemli teklif var. Ee, şu koronavirüsü e, yüzünden her şey donduruldu. Biz de dondurduk şu anda görüşmeleri. Ama inşallah en kısa sürede atlatacağız. En kısa sürede sahalara döneceğiz. Şunu bilsinler. Onlar beni vurdukça ben güçlendim. Kendim hırslandım. Geri dönüşüm spor camiası olacak. Geldiğimiz zaman Ahmet abiyle, işte diğer Feridun abiyle beraber e, o bazıları var ya zarfçılar, zarfları alıp e, özlerini inkar edenler, onların hepsinin karşısına dikileceğiz. Kimse merak etmesin. Fenerbahçe cami...
Zarfçılar mı var? Ben bilmiyordum zarfçıları.
Sen bilirsin zarfçıları. Sarı zarf.
<laughs> Peki tamam.
<laughs>
O zarfçılara selam olsun. Biz e, Fenerbahçe yok.
Biz almadık. Bak yine Ahmet abi lütfen bunun altını çiz. Biz Fenerbahçe'den hiçbir şey beklemiyoruz. Beklentimiz de yok.
Yok. Yok.
Biz imkan verilsin bize.
Peki Göktuğhan.
Sadece camianın önde gelen isimleri sahip çıksınlar. Eğer çok
Göktuğhan bir şey soracağım sana.
Ahmet abi sözü bir şey. Şeref tribününde veya işte e, locasında, işte o özel yerlerinde oturup sohbet, muhabbet, prolarını yakıp e, güzel o Fenerbahçe maçlarını izleyen güzel abiler var. Abiler bak, her şeyi başkandan beklemeyin.
Evet.
Her şeyi e, yöneticilerden beklemeyin. Taraftarlardan beklemeyin. Taraftar her şeyi yapıyor, yönetim yapıyor. Siz de elinizi taşın altına koyun. Bazı yerlerde sahip çıkın şu gazetecisine, e, her şeyine sahip çıkıyor. Yani yöneticisine sahip, kendi yöneticisine sahip çıksa o yönetici korkudan e, Fenerbahçe aleyhine konuşturmayacak belki.
Peki bir şey soracağım sana. Sen tazminatsız bir şekilde işten gönderildin.
Evet.
Ee, maaşın da kesildi. Nasıl geçiniyorsun?
Yani şöyle diyelim Ahmet abi, e, bazı internetten, e, bu internet e, benim ikinci işim de zaten bilgisayar programcısıyım ben aynı zamanda. İnternetten bazı yaptığım işler vardı. Oradan e, geçimimizi sağlıyoruz. Yani herhangi bir e, o internette yazdıkları gibi kimse bize para yollamıyor. Kimse bize para vermiyor yazdığımız.
Ha, bir de öyle mi yazıyorlar?
Efendim?
<laughs> Pa- para mı yolluyor diyorlar bir de.
Abi Twitter'da bir şey yazıyoruz. Yazıyor ki e, Ali Koç paranı bu ay yatırdı mı? İşte bilmem ne para gel, yöneticiler e, mamanı yolladı mı? El insaf ya, Allah'tan korkun. Şu mübarek gün, bakın yine söylüyorum, Allah'ın her günü mübarektir. Bak yine söylüyorum. Biz e, zor şartlarda e, şu yayını bile zor şartlarda yapıyoruz.
Ee, zor şartlarda yaşıyoruz. Ama bir de orada haksızlık etmeyin. Kimse bize para göndermiyor. Kimse bize maaş vermiyor. Biz birileri gibi satılık, satılık kalem, kalemşör değiliz.
Evet.
Almam da göndersin diyorum kimseden bir şey.
Evet.
Ben hakkım olanı istiyorum. sekiz yıl hizmet etmişim. Allah katında da ellerine, vicdanlarına koysunlar. Helal olma, helal değilse de o mahkemeyi ben kazanamayayım. Ama ben helal olan hakkımı istiyorum. Tazminatımı istiyorum. Ve ben helalinden bir iş bulup çalışmak istiyorum. Bunu da engellemeye çalıştıklarını da duydum Ahmet abi. Allah'a havale.
Öyle mi?
<laughs>
Ha, bir de engellemeye çalışıyorlar ha. Helal olsun. Göktuğhan'cığım, son sözlerim varsa alayım. Yayını kapatıyoruz.
Tamam Ahmet abi. Ben çok teşekkür ediyorum bu fırsatı bana verdiğin için. Ben de şöyle not, ben not almayı çok severim.
Unuttuğum bir şey varsa.
Ee, notlarımda ile, girmediğim konu var mı diye e, girmediğim bir konuda kalmamış. Hepsine girmişiz. Ya çok şey var da abi.
Evet, peki.
Ee, yani biz gazeteciliğimize ilkeli, tarafsız bir şekilde devam edeceğiz. Sen ne zaman e, istersen ben her zaman yayınlarına katılırız.
Tamam. Teşekkür ederim.
İlk yayın sana bak iki ay, iki aydır çok kişi yazdı, aradı.
Her zaman bekliyorum.
İnternet siteleri, bu internet e, televizyonları. Göktuğhan katıl, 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 bize katıl, ilk bize anlat. Yok dedim, benim e, benim gibi <laughs> eşekten düşenin hali eşekten düşen anlar, Ahmet abiye katılacağım dedim. İlk sana anlattım.
Göktuğhan, çok çok teşekkür ederim sana. Sevgili arkadaşlar, yayınımızın sonuna gel- geliyoruz. Şimdi burada ben kısa bir özet geçeyim. Bakın Fenerbahçe medyasının nasıl bastırıldığını, nasıl baskı altına uğradığını, nasıl yok edilmeye çalışıldığının en güzel göz, göstergesi Göktuğhan Argın. Ee, niye şey yapıyor? İşte Ali Koç'a sayın yazdığı zaman, yani sen niye sayın yazıyorsun Ali Koç'a kardeşim diye baskı uygulanıyor. Ali Koç da fotoğrafını koyduğu zaman ya kardeşim sen niye Ali Koç'la fotoğrafını koyuyorsun diye baskı uygulanıyor. Bakın Fenerbahçeliler inanılmaz derecede baskı altında. Ama ben size bir şey söyleyeyim. Başka kulüp muhabirleri içinde gidip yöneticilerden çok çok indirimle yarı yarı fiyatına arabalar alan, e, tatillere giden bedavadan, yöneticileri otellerinde tatillere giden, efendime söyleyeyim para ilişkileri olan, zarflar alan öyle çok gazeteci varken bakın Fenerbahçeli, bak Göktuğhan da burada, ben de buradayım. Bizler maddi sıkıntılar içinde yaşıyoruz, çok zorluklar içinde yaşıyoruz, tamam mı? Ve dışarıdan o e, maddi olarak rant elde eden kişilere karşı en ufak bir şey söylenmezken bize neler söyleniyor? Yok Ali Koç'tan para aldı, yok şuradan para aldı, yok buradan para aldı diye neler söyleniyor. Ama Onlara en ufak bir şey söylenmiyor. Benim Fenerbahçe taraftarından tek isteğim uyanık olsunlar kardeşim, akıllı olsunlar. Ben bunu yıllardır anlatıyorum. Lütfen sahip çıksınlar Fenerbahçeliler. Fenerbahçelilere sahip çıksınlar. Fenerbahçeli gazetecilere de sahip çıksınlar. Biz çok daha güçlüyüz. Bakmayın yani onlar e, kazanıyormuş gibi görünüyor da aslında kazanan biz oluyoruz her defasında. Biz güçlenerek çıkıyoruz bu işlerden. Çünkü bizi susturamıyorlar. Bak ben bir tweet atıyorum, olay oluyor. Futbol Federasyonu açıklama yaptı. Haziran ayında işte karar verilecek diye. Ben onu on gün önceden yazdım. Bizi yok say- sayıyorlar. Yani bu bir başarıdır yani. Futbol Federasyonu'nun karar defterine yazdığı şeyi ben yazdığı gün tweet attım. Anlatabiliyor muyum? Ve şunu bilin ki biz çok daha güçlüyüz. Biz çok daha başarılıyız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Göktuğhan Argın'a da çok teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler. Hoşça kalın. Yeni yayınlarda da beraber olacağız Göktuğhan. Teşekkür ederim.